Ya Rabbi senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle. Kitaplarda yazıyor. Ama hiç böyle diyemediniz. Sadece Ya Rabbi umre yapmak istiyorum dediniz, gittiniz. Niyetiniz bu. Yeterli. Tavafa da şimdi umre için gittiğimizden dolayı umre tavafı diye niyet edeceğiz. Hac zamanında hac tavafı ya da ziyaret tavafı. Diğer zamanlarda Allah'ım senin rızan için tavaf yapmak istiyorum diyeceğiz. Tavafa gireceğiz. Şimdi Hacerül Esved köşesinin ve yeşil ışıklı direğin arkasındayız. Bulunduğumuz her yerde niyet edebiliriz. Ama niyetten sonra Bismillahirrahmanirrahim deme yeri burası. Başlama yeri burası.
Sağ, sağ elimizi kaldıracağız.
Hadi hep beraber şimdi tekrarlayalım.
Hadi.
Allahümme. Yok, işaret yok. İşaret sonra. İşaret yok.
Söyleyelim, tekrarlayalım aynısını.
Hocamızın dediğini tekrarlıyoruz. Eller, eller niyetten sonra.
En son.
Elle işimiz yok.
En son.
O da olabilir de şey, uygulamada da yeterli hocam. Allahümme Allahümme inni üridü tavafel umre feyessirhu li ve tekabbelhu minni. Ya Rabbi, senin rızan için umre tavafı yapmak istiyorum. Onu bana kolay kıl ve onu benden kabul eyle.
Kabul eyle.
Şimdi buradakiler tavafa başlayacak. Nasıl başlıyorsanız başlayın.
Sağ elini. Sağ ellerinizi kaldırın.
Arkadakiler bak, arkadakiler buraya gelince yaparsınız.
Hayır.
Bismillahi Allahu Ekber.
Devam edin, yürüyün hocam.
Subhanallahi. Velhamdülillahi. Ve la ilahe illallah. Vallahu ekber. Ve la Ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Yavaş biraz, yavaş.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme imanen bike. Yürekte Kabe bak. Allahümme imanen
Sen de gir dönmeye.
Hocalardan iki tanesi arka kısma girsin, onlar ayrı iş yapıyor. İki tane hoca arka kısma girsin. Rabbena atina'yı onlar orada başlayacak. Geçin geçin, bir iki taneniz araya girin. Hüs- Necati hocam geç araya, geç. Gel gel gel. Bayram hocam sen de gel. Mustafa hocam. Evet. Bu hizaya gelen selam veriyor ve Bismillahi Allahu Ekber diye. Bu hizada. Sübhanallahi velhamdülillahi diye buradan başlıyor. Buraya gelmeden önce de Rabbena atina'yı bitiriyoruz. Evet. Selamlıyoruz ve artık dua okumuyoruz. Tavaf bitti. İki rekat namaz kılınacak. Şimdi ötekiler devam ediyor. Onlar bitirsinler. Ön taraftakiler aşağı insin. Aşağı. Evet. Bu hizaya gelince selam veriyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim bitiyor. Bu hizaya gelen selam veriyor ve tavaf bitiyor. Evet, bu hizaya geldiğinizde bitiyor. Bu tarafta Kabe'nin her yerinde namaz kılınabilir. Hani Makam-ı İbrahim bu tarafta ama her zaman fırsat olmaz orada. Evet.